Oruç tutmak, aç kalmak, susuz kalmak ne yapıyor? Şeytanın damarlardaki geçişini, akışını daraltıyor. Ne buyuruyor hadis-i şerifte? Elâ inne şeytâne yecrî min ibni Âdeme mecraddemi elâ fedayyiku mecâriyehu bil cû'i. Şeytan Ademoğlunun kan damarlarında vesvese tarikıyla işler gider. Tabi cinlerin kan kanserlerine sebep olduğu bu gibi şeyler de var. Ayrı dava. Bazı hastalıklara sebebiyet verdiği çünkü kan damarlarından akar gider diye bu sahih hadisler. Ama peşine ne buyuruyor? İblisin akış damarlarını, yani akış kabiliyetini daraltmak istiyorsanız açlık. Açlık derken şimdi ben efendim diyet veriyorlar, bilmem ne veriyorlar. 18 saat aç dur. Şimdi madem öyle oruca niyet et kardeşim. Oruca da niyet etmiyor. Enayi gibi aç duruyor, susuz duruyor. Şeytana da hiçbir zarar veremiyor. Aksine şeytan da bayılıyor. Tam bir enayi diyor yani. Affedersin. Manyak manyak işler. Şimdi açlıkla daraltın diyor. Bu açlıktan maksat oruca niyettir yani. Oruç dışında böyle bir şey için aç kalayım diye bir ibadet yok. Oruç ancak ibadeti. Bunun da imsa var, iftarı belli. Bu arada sen bunu niyet edersen, ha ben Allah rızası için oruç tutuyorum ama bir maksadım da diyet yapıyorum, zayıflamak istiyorum. Tamam, o niyet ona mani değil. Mahmud Efendi Üstadımız Hazretleri kaç sene ben de şişmandım çocukluğumda. O da mübarek biraz kendine kiloyu hiç yakıştıramaz. Çok da kilolu değil ama biliyorsunuz zahir itibariyle, görünüş itibariyle, santim itibariyle boyu kısa görünüyor. Heybeti dağları aşıyor da. O öyle olduğu için tabii o kilo oranına göre en ufak bir şeyde innallah yubghizul habra semine, Allah şişman alimlere buğz eder. Kilosu fazla olan hocaları sevmez Allah. Bu Tevrat ayetidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bunu Yahudi alimine söyledi. Yani dolayısıyla hadis de olmuş oldu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den nakletmesi hasebiyle. Bu hadis-i şerifi şey ederek aman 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 efendim en ufak bir şey, bir tabak bir şey yer, ikinci tabağı yemez, ikinciden bir kaşık alır. Efendim şunu yaptık sizin için, bunu yaptık sizin için. Kantar orada bekliyor der. İkide bir tartıya çıkardı. Ondan sonra bir kilo almış. Biz bunu nasıl eriteceğiz? Namaza devam, zikre devam. Zaten hayatı namaz, zikir falan. Dolayısıyla 3 ayları tutardık. Ben de o zaman şeker hastası olmamıştım. Yani işte 16-17 yaşlarımızda falan.
Ahmet derdi, hadi 3 ayları tutalım. Ben birkaç sene Recep-i Şerif'ten başlayıp Ramazan'a eklediğimizi Üstadımız Hazretleri'yle biliyorum yani. Özellikle ben de şişman <laughs> olduğum için para da yarıyordu falan ama şeker hastalığından kurtaramadık. Ayrı dava. Çünkü iftarda sahurda da yumulursan hamura olacağı buydu yani. Anlayamadık yani. Sağlıklı beslenme şeyi, kültürü hiç yoktu o senelerde, 80'lerde falan. Hiç böyle bir bilgi bilmiyorduk. Dolayısıyla Allah'ımız bizi imtihan etti. Şimdi biz hem zayıflamak, kilo şeyimiz, üzerimize kefaret yoktu. Yani Efendimiz'in üzerine 61 kefaret haşa olmamış. Benim de bir kefarete icap eden bir şeyim olmamıştı. Dolayısıyla yani 61 diye niyet ediyorsun, hani Ramazan'a ekliyorsun, o kefaret mahiyette değil. Ha, sevap var. Recep-i Şerif'in tamamı sevap. O Şaban Şerif'in, onlar ayrı dava sevap. Allah zaten tutuluyor. Ama orada da biraz da kilomuzdan hafifleriz diye bir niyetin olsa bu Allah rızası için olmaya mani değil ki. Çünkü oruca niyet ediyorsun sen sahurda veyahut da gecesinden niyet ediyorsun yani. Diyorsun, niyet Allah için. O ayrı bir şey. Onu yani birbirine karıştırmayalım.